Yıldır ve ruhunda yaşayan değil, hayat treninde aynı vagona sevgi ve muhabbetle hayatı paylaşan, paylaştığı doksan ikiden beri de zaman zaman kendi iş yerinde, zaman zaman da farklı.
Ee, yani stres yapmamak bunun birinci şartı. İşinizi doğru yapın. Yanlış takdir edenler olsa da siz doğru yapın. Size tariflendiği şekliyle yapın. Doğru biraz da bu arkadaşlar. Yani sizin inandığınız gibi değil, bizim anlattığımız gibi. Yani herkes kıymetli. Ama siz bu kıymetinizi istişare neticesinde yöneticinize söyledikten sonra metodoloji geliştirilmiştir. O geliştirilmiş metodolojiyle bu işi yapmak zorundasınız.
Devam eden kişi. O anda o anda tarifini yaptı. Ben askere giderken bundan vazgeçtim. Dedim ki ben artık